Aha. Gelmiş. Ama çamur amına koyayım. Çamur bildiğin çamur ya. Çamur abi.
Ama çamur amına koyayım. Çamur bildiğin çamur ya. Çamur abi.
Aynen öyle. Aynen öyle, katılıyorum bu arada kendime.
Ama çamur amına koyayım. Çamur.
O ne lan? Incept şey <laughs> yayın stream hepsi. Söyleyemedim.
Şey, yayın stream
Oğlum sesin ne kadar net geliyor. Bayağı uzak. DualSense şu an bayağı uzakta yani. Ya bin seksen p yapılıyor mu?
Bayağı uzak.
Ben de yapayım bir. He.
DualSense şu an bayağı uzakta yani.
Oha bayağı net lan görüntü. Oğlum bu ne lan? Oğuz Sasi'ye döndüm. Nereye bakıyorum bayım? Drop mu? Drop mu oldu? Ha, drop olduysa sıçtık amına koyayım. Oynayamam o zaman. Gireyim mi lan? Giriyorum bakı. Gireyim mi? Girdik bağlım. Oğlum görüntü bayağı net ama yani o net o netlikte de drop olur yani. altmış F P S yayınlıyorum. bin seksen p. Bir şey yaz la. Komple mi gitti görüntü? Çıktım amına koyayım. Kanka izliyor musun şu an? Drop yok. Oo. O zaman giriyorum. E niye böyle giriliyor ya buna? Böyle girilmiyor mesela. yirmi round ne? Her şey normal diyor. O zaman giriyorum. Senin yazıların sadece bir gecikme var. Onda yapacak bir şey yok artık. O zaman zombi doğru yok. Çat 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 çat. Ya zombi modda da R T X niye açılıyor ki? Kapatsam mı ki R T X'i? Bilemedim.
Pompala, pompala. Hadi bakalım. Hadi bul artık. Niye bulmuyorum? Normalde hemen bulur amına koyayım. Dur bakalım. Aksiyon sahnelerinde şey olabilir. O, oyunun, oyunun müziği geliyor mu? Oyunun sesleri. Teberim tım teberim dım vırı barım vırı barım. Pompalım nerede benim ya? Pompalı istiyorum. Ha. Aha. R T X on hadi bakalım. Şu pompalı vardı şurada. Pompalı istiyorum. Ah. Sen gör şimdi double action. Insta kill. Sana şimdi insta kill yapacağım bak. R T X on kasıyor. Ekran kartı kastı. Ha kasmadı lan.
You have your orders.
Ha gelin bakalım.
Investigate the site.
Gel bakalım. Ne örüyorsunuz lan? Onu ben alacaktım. Şuna lan. Oğlum bir şey diyeceğim. Mouse çok hızlı ya, dur. Ne oldu la yine? Ha bir şey yok, tamam.
Am I right in saying this place was some sort of secret evil Nazi science project?
Kanka yaz da bir şeyler yaz da. Oğlum drop mrop var mı? Görüntü akıcı mı? Sesim nasıl geliyor?
The outbreaks we're encountering can be traced back here.
Oyun sesleri nasıl?
Find a way in, team.
Yayın dondu mu? Lan ne oluyor? Max ammo. Aha bomba. Gelin lan bu bomba atacağım.
Sandığa bir geçsek sandık çok... Aha Polat Alemdar var la bizde. Oo Polat varsa biz ölmeyiz o zaman lan. Biz kaçın sonsuza kadar gideriz o zaman biz. Değil mi Polat? Tamam abi biz kazandık. Winiz ya bu el. Oğlum oynasana piç. Yalnız gecikme var ha. Ping var. Sana gelmiyor mu? Ne bana gelmiyor? Görüntü fena çamur. Oğlum o zaman şey yapalım ya. Dur.